Herkese merhaba, selamlar.
Ladies and gentlemen.
Ee, valla bugünkü videomuzun konusu kapaktan da gördüğünüz üzere Antik Mısır'ın içinden geçeceğiz arkadaşlar. Güzel bir video, aklınızda bulunsun kanalında. Kanalda zaten güzel ondan sonra videoları var, muhakkak siz de bakarsınız. Hep beraber izleyelim dedim. Ben zaten bakacaktım. Ama hep beraber olunca daha güzel olur. Ee, hani bildiklerimiz üzerine laflarız falan. Valla benim için e, güzel bir deneyim olacak. Umarım sizler de keyif alırsınız. Uzatmadan hadi başlıyoruz.
Herkese merhaba.
Hı.
Eski Mısırlıların uzay konusunda ne kadar ileri gittiklerini biliyor musunuz?
Hmm, doğru.
Aslında binlerce yıl önce yaşamış insanların herhangi bir teleskop kullanmadan gökyüzünü incelediklerinde yalnızca güneşi, ayı ve yıldızları göreceklerini düşünebilirsiniz. Ancak eski Mısırlılar Dendera Zodiac adlı bu kabartmalarda Mars, Merkür, Jüpiter ve Venüs gibi gezegenleri tasvir etmişler. Bilim insanları modern hesaplamalar kullanarak gizemli Zodyak'ın yaratıldığı tarihi belirlediler ve sonuç son derece şaşırtıcıydı.
Ulan helal olsun ha. Hmm. Ne zamanmış?
Milattan önce ellinci yıl.
Vay be.
Her ne kadar Mısır bilimciler bu kabartmanın yalnızca dini amaçlara hizmet ettiğini düşünseler de bazı araştırmacılar Dendera Zodyak'ın yıldızlar ve gezegen hareketleri hakkında fazlasıyla bilgi içerdiğini öne sürüyorlar.
Hmm. Ulan şuraya bak, gezegen haritası çıkartıyorlar ya.
Aslına bakarsanız eski Mısırlılar güneşin Ra'nın tarafından gökyüzüne yerleştirildiğine inanıyorlardı. Ancak görünüşe göre aynı zamanda derin bir bilimsel bilgiye de sahiplermiş.
Çok iyi ya.
Öte yandan Dendera Zodiac bunu kanıtlayabilecek tek eser de değildi.
Dini inançları bilimde ilerlemelerine engel olmamış.
Gelin eski Mısırlılar hakkındaki düşüncelerimizi alt üst edecek bazı gizemli eserleri hep birlikte inceleyelim.
Ki şeyi biliyorum yani, mevsimleri, yağmurları tahminleyip Nil Nehri'nin taşmasını öngörüyorlardı.
Öncelikle Mısır'da yapılan bazı keşiflerin antik Mısır teknolojilerinin düşündüğümüzden çok daha gelişmiş olduğunu kanıtladığını belirtelim. Örneğin helikopter, denizaltı ve bir uçağı tasvir eden bu hiyeroglifler ilk keşfedildiklerinde bilim insanlarını şoke ettiler.
Yeah.
Peki bu nasıl mümkün olabilirdi?
Ha yani.
Olayların resmi versiyonuna göre bu çok tuhaf bir tesadüftü.
Hı.
Şöyle ki bu hiyeroglifler Abidos'taki Osiris Tapınağı'nda yer alıyordu ve bu tapınağın inşası ilk olarak Firavun Seti bir tarafından başlatılmıştı. Daha sonrasında Ramses iki inşaatı bitirmiş ve daha önceki hiyerogliflerin üzerine kendi hiyerogliflerini yaptırmıştı.
<laughs> Sıva yapmış paşam.
Yıllar geçtikçe sıva kısmen aşındı ve bunun sonucunda hiyeroglifler üst üste geçerek bu görüntüleri oluşturdu.
Hmm. Ha tamam.
Ancak bazı araştırmacılar bu bilimsel açıklamaya biraz şüpheyle yaklaşıyorlar çünkü onlara göre tasvirler tesadüf eseri oluşamayacak kadar gerçekçi. Doktor Ruth McKenzie Hoover bu keşfin eski Mısır mühendisliğinin son derece gelişmiş olduğunun doğrudan kanıtı olduğunu iddia ediyor.
Allah Allah.
Hoover'ın teorisine göre eski Mısırlıların birkaç bin yıl önce helikopterleri, denizaltıları ve uçakları vardı.
Yeah.
Ancak bunlar son derece gizli teknolojilerdi.
Yeah.
Aslında durum bu şekilde olsaydı Asurlular Mısırlılarla yaptıkları savaşlarda mutlaka bu araçları görürlerdi.
E, herhalde yani.
Ve o zamanlarda yapılan savaşları betimledikleri fresklerde de bunu gösterirlerdi.
Tasvirlerde yer alırdı muhakkak.
Bu nedenle teoride bazı açıklar olduğunu görebiliyoruz.
Hı.
Bir de Sakkara kuşu örneğine göz atalım. Bu eser genellikle eski Mısırlıların aerodinamik yasalarını iyi bir şekilde bildiklerinin kanıtı olarak kullanılır. Bazı bilim insanları ise figürü yalnızca Şahin tanrısı Horus'u betimleyen bir oyuncak olarak görür. Ancak bir grup Mısır bilimciye göre Sakkara kuşu günümüze ulaşmamış veya henüz keşfedilmemiş eski bir planör modeli olabilir.
Oyuncak demeyelim de o da olabilir. Allah Allah.
Teorisyenler aracın uçması için gerekli olan yatay stabilizatörün eksikliğini kaybolmuş olmasıyla açıklıyorlar.
Hmm.
Hatta konu hakkında deneyler bile yürütüyorlar. Bu araştırmacılar eksik kısmı da dahil ederek bir Sakkara kuşu maketi yaptılar.
Ulan çok ilginç ya.
Deneyin sonucunda da kuşun gerçekten birkaç metre boyunca süzülme yeteneğine sahip olduğu keşfedildi.
Adamlar bak geçmişte bulduğu bir şeyi modelliyorlar abi.
Planör tasarımcısı ve pilotaj uzmanı Martin Gregory ise Sakkara kuşunun kopyalarını yaratarak kendi testlerini gerçekleştirmeye karar verdi.
Hı hı.
Bu testler sırasında kuşun yatay stabilizatör olmadan kesinlikle uçamadığı ortaya çıktı ve daha detaylı araştırmalarda stabilizatörün tasarıma asla dahil edilmediği anlaşıldı. Ancak bu model harika bir rüzgar gülü etkisi yaratıyordu.
Belki koymamışlardır canım. Allah Allah.
Kuş bu şekilde rüzgar akışını kesin ve istikrarlı bir şekilde gösteriyordu.
Açıkça niye koysunlar?
Bu da eski Mısırlıların rüzgar enerjisini nasıl kullanacaklarını bildikleri anlamına geliyordu.
Adam demiştir ki niye belli edelim oğlum
Peki bu bilgiyi bir aracı şarj etmek için kullanmış olabilirler mi?
diye zannetmiyorum ama.
Dendera ampulleri bariz bir şekilde elinde büyük bir aydınlatma cihazı tutan bir kadını tasvir ediyor. Kabartma Hathor Tapınağı'nda zemin seviyesinin altındaki erişilmesi zor odalarda kasıtlı olarak saklanmış gibi görünüyordu. Üstelik görüntü daha önce bahsettiğimiz helikopter tasviri gibi üst üste binen hierogliflerden de oluşmuyordu.
Allah, adamlar ampul de mi varmış?
Bununla birlikte Mısır bilimciler kabartmadaki gizemli ampulün tipik Mısır sembollerinin bir kombinasyonu olduğunu öne sürdüler.
Ha, üst üste değil de.
Yani eser Osiris'i temsil eden Djet ve lotus çiçeğinden çıkan bir yılanı betimliyor.
Hmm.
Djet istikrarı temsil ederken lotustaki yılan refahı temsil ediyordu.
Hmm.
Ancak çoğu araştırmacı buradaki tasvirin günümüz ampulleriyle çok fazla benzerlik taşıdığına dikkat çekiyor.
O da doğru.
Mısırlılar mezarlarını buna benzer bir ampulle mi aydınlatmışlardı?
Ben yani tam ortadayım ama.
Aslında elektrik eski Mısırlıların tapınak ve piramitleri inşa etmeleri için gerçekten de kullanışlı olurdu.
Ama bunu elbet bazı yerlerde tasvir ederlerdi yani.
Sonuçta bu insanlar günümüzde ekskavatörler, buldozerler ve patlayıcılar kullanarak yapılan işlerle ilgileniyorlardı.
O kadar da değil. Hiçbir tasvirlerine görünmeyip ha, gizlemek istedilerse o ayrı.
Bilim insanları eski Mısırlıların kayalardaki çatlaklara ve zayıf noktalara tahta takozlar sürdüklerini, ardından da suya batırdıklarını varsayıyorlar. Bu şekilde ahşap genişliyor ve graniti parçalara ayırıyordu. Peki ya granitte nasıl delik açıyorlardı? Günümüzde matkaplar veya muazzam basınç altındaki su kullanılarak bu işlem kolay bir şekilde yapılabiliyor.
Bunu ben de çok merak ederim ha.
Ancak eski Mısırlıların bunu tam olarak nasıl yaptıklarını bilmiyoruz. Yine de aşındırıcı malzeme olarak kum kullandıklarına inanılıyor.
Hmm.
Ancak bazı bilim insanları antik Mısırlıların graniti henüz keşfedilmemiş bir takım ses cihazları kullanarak deldiklerini düşünüyorlar. Aslında eski Mısırlıların sahip oldukları inşaat teknolojileriyle ilgili bilmediğimiz çok şey var.
Ses.
Peki bu mimari harikalarını özel bir bilgi olmadan yapmaları mümkün müydü?
Adam keskiyle çıkmış gibi dümdüz yapıyor abi.
Belki de antik Mısırlılar düşündüğümüzden çok daha akıllıydılar.
Araştırmacılar Büyük Giza Piramidini bunun başlıca kanıtlarından biri olarak gösteriyorlar. Milattan önce iki bin beş yüz seksen dokuz yılı civarında yapılan bu yapı, Antik Mısır'ın en büyük ve aynı zamanda en eski piramitlerinden biridir ve her biri yaklaşık iki tonluk iki milyon üç yüz bin bloktan oluşuyor.
Üf.
Farklı tahminlere göre bu piramidin yapımı yirmi ila kırk yıl sürmüştür.
Bunu nasıl yonttular abi? Yuh be.
Peki aynı soruyu tekrar soralım. Mısırlılar antik dünyanın en büyük yapısını bu kadar hızlı bir şekilde inşa etmeyi nasıl başardılar? Şimdiye kadar bilim insanları yalnızca piramidin yapım aşamasının bir kısmını açıklayabildiler. Öncelikle piramidin güneyindeki bir taş ocağından taş bloklar çıkarılmıştı. Bu yüklerin çölde taşınmasını kolaylaştırmak içinse taşlar suyla nemlendirilmişti.
Bunun lokasyonu, taşıması, nakliyesi o bile zor.
Yine de Mısırlıların devasa blokları yerden yüz metre yükseğe nasıl kaldırdığını bilmiyoruz.
Hı.
Bilim insanları bunun için blokların yokuş yukarı sürüklenmesini kolaylaştıracak bir rampa sistemi kullanıldığını düşünüyorlar. Öyle ki yakın zamanda Nop'ta kayaya oyulmuş bu tür bir rampa bulunmuştur.
Hı.
Bu yapının her iki tarafı da oldukça dikti ve iki yanında eskiden ahşap direklerin çakıldığı birbirini tekrar eden deliklerle kaplı merdivenler vardı. Ayrıca araçta halat ve makaralardan oluşan bir sistemin izleri de bulunuyor.
Hı.
Ancak tüm mühendislik özellikleri göz önüne alındığında bu rampa, Büyük Giza Piramidinin inşasına yeterli olamazdı.
Kaydırma.
Değerlendirmelere göre blokları kaldırmak için yaklaşık yirmi derecelik bir eğim gerekiyordu. Bu tür tutarsızlıkları göz önünde bulunduran İngiliz yazar Graham Hancock, piramitlerin aslında oldukça gelişmiş bir antik uygarlığın temsilcileri tarafından inşa edildiğini, zira Mısırlıların bunları inşa edecek kadar mühendislik uzmanlığına sahip olmadıklarını düşünüyor. Belçikalı bir yazar olan Robert Bauval ise Orion kuşağındaki üç ana yıldızın konumuyla Giza kompleksindeki üç ana piramit arasında bir bağlantı bulduğunu iddia ediyor.
O da çok komik ya. Bunlar yapamaz. Oha.
Ona göre eski Mısırlılar piramitleri yıldızlara göre hizalayabilecek seviyede astronomi ve coğrafya bilgisine sahiplerdi.
Oha, bilgiye bak ya.
Ancak bu teorinin değindiği başka noktalar da var. Öncelikle piramitlerin milattan yaklaşık iki bin yıl önce inşa edildiğini hatırlayalım. Bu yapıların gökyüzüyle herhangi bir benzerlik taşıması mümkün olsaydı, yıldızların o yıllardaki dağılımını yansıtmaları gerekirdi. Evet, yıllar geçtikçe yıldızların düzenleri değişiyor.
Hmm.
Dolayısıyla Orion'un düzeninin dört bin beş yüz yıl önce tamamen farklı olduğunu söyleyebiliriz.
Ha, uyuşma var mı?
Ancak günümüzün yıldız hizalaması göz önüne alındığında da bu korelasyon kesin değil. Planetaryum ekipmanı kullanan bir grup gökbilimci, piramitlerin Orion kuşağı şeklinde hizalanması için birkaç değişiklik olması gerektiğini keşfetti.
Hmm.
Ancak piramitlerin inkar edilemeyecek göksel hizalama durumları da vardır. Örneğin bilim insanlarını en çok Büyük Giza Piramidinin kuzey, güney, batı ve doğu şeklindeki ana yönlerle korelasyon oluşturması etkilemişti. Araştırmacılar yıllarca eski Mısırlıların bunu nasıl yaptığını anlamaya çalıştılar. Bu çalışmalar eski mühendislerin güneşin hareketini dikkatlice gözlemleyerek piramitleri bu hareketlere göre hizaladığını ortaya çıkardı.
Adamlar belki bunu radar olsun, kule olsun falan.
iki bin on altı yılında Amerika'da bir televizyon programına katılan Scarlett Moffatt, boşluktaki ışığın hızının Büyük Giza piramidinin en üst noktasının genişliğiyle mükemmel bir şekilde örtüştüğünü iddia ederek izleyenleri şok etti. Ve bu gerçekten de doğruydu. Ancak eski Mısırlıların ışık hızının ne olduğunu bilmesi mümkün müydü?
Allah Allah.
Bilim bu durumu mutlak bir tesadüf olarak açıklıyor ancak Moffatt'ın kendi teorisi var. Einstein'a göre zamanda yolculuk yapabilmek için öncelikle ışıktan daha hızlı hareket etmek gerekir.
Hı.
Moffat da gelecekte bu teknolojiye erişen insanların Antik Mısır'a seyahat etmiş olabileceklerini öne sürdü. Doğal olarak herkes onunla dalga geçmeye başladı.
Hı.
Ancak çok geçmeden Stephen Hawking kendisine bir mektup gönderdi ve teorilerini desteklediğini bildirdi.
Hı hı.
Peki Antik Mısır'ın gizemleri bu kadar büyük bilim insanlarının bile uçuk teorilerden bahsetmesine neden oluyorsa, tüm bu tuhaf buluntular ve eserleri nasıl açıklayabiliriz?
Ne oldu?
Pek çok araştırmacı eski Mısırlıların gelecekten gelen insanlar yerine uzaylılarla temas halinde olduklarını öne sürmüştür. Aslında bu doğruysa eski Mısırlıların uzaylılardan öğrendikleri bilgileri depoladıkları bir yer olması gerekir.
Hem öyle hem de hiçbir tasvirde yapılmadı mı?
Tam bu noktada da Büyük Giza Piramidi devreye giriyor.
Yasak mı yani?
Bu teoriyi destekleyenler piramidin kral odasından alt kısımlarındaki bilinmeyen derinliklere kadar uzanan bir ağdan bahsediyorlar.
Aha, hard disk mi? Aha, hard disk orası.
Bilim insanları şimdiye kadar bu ağın havalandırma için yapıldığını varsayıyordu. Ancak ölülerin neden oksijen erişimine ihtiyaç duyduğu konusunda bir açıklama mevcut değildi.
Hmm.
Bir başka teoriye göre ise söz konusu şaftlar gökyüzüne çıkış şeklinde tasarlanmıştı. Virginia Trimble ve Alexander Badavi adlı iki araştırmacı piramidin inşa edildiği dönemde şaftlardan birinin kutup yıldızının bulunduğu yere doğru yönlendirildiğini keşfetti. Diğer şaftınsa Orion'a baktığı iddia ediliyor.
Aa,
Bu iki gök cismi eski Mısır mitolojisinde büyük öneme sahipti. Öte yandan uzaylı teorisyenleri piramidin bu yöntemle kozmik sinyaller aldığını öne sürmüşlerdi.
hangi açıdan? Ha.
Ancak gerçekte bu şaftlar devasa taşlarla kapatılmıştı.
Nereye iletecek ki? Ha.
Yani gökyüzüne doğrudan erişimleri engellenmişti.
Hmm.
Sonuç olarak bu ağın amacı günümüzde hala bir sır olarak kabul ediliyor.
İstersek açılıyor gibi ama. Orası da öyle oluyor.
Ancak İngiltere'deki Leeds Üniversitesi'nden bilim insanları iki bin yirmi yılında bu sırrı çözmeye çalıştılar. Araştırmacılar bir şaftın altmış metresini dokuz saatlik bir süre boyunca inceleyebilecek bir robot tasarladılar. Minik tünelin sonunda robot, geçişi kapatan taşlardan birinin etrafından dolaştı. Taşın arkasına ulaştığında ise karmaşık sembollerle dolu küçük bir oda buldu.
Hmm.
Havalandırma şaftlarında bu tür şeyleri bulmayı beklemezsiniz, öyle değil mi?
Yani.
Bazı araştırmacılar bu şaftların dünya dışı uygarlıklara ait gizli bilgilerinin saklandığı piramit zindanına açıldığını düşünüyorlar.
Ya orası olmasa bile
Bu tür bir sırrı derinlere saklamak kulağa mantıklı geliyor, öyle değil mi?
belirli açılardan karar verilince, belirli ışığı alınca falan Bir, bir tür sinyal verme olabilir.
Aslında bu fikir beklenmedik bir ilgi almaya devam ediyor. Örneğin Doktor Katie Forey, Osiris'in şaftına girmek için bir çalışma düzenledi ve başarılı da oldu. Bu zindanın üç seviyesi vardı ve sonuncusu yerin otuz sekiz metre üzerinde yer alan su tünellerine açılıyordu.
Hı hı. Çok dar ya.
Havalandırma eksikliği nedeniyle nefes almanın zor olduğu birinci katın ardından Katie, lahitler için yedi oyuk bulunan taş bir odaya girdi. Ancak lahitlerden sadece ikisi yerindeydi. Bu birkaç ton ağırlığındaki lahitler siyah bazalt ve granitten yapılmıştı ve seçilmiş koruyuculara ve kıdemli rahiplere aitti.
Nasıl açık oğlum onlar? Ee?
Öte yandan Osiris şaftının üçüncü katı bin dokuz yüz otuz dörtten bu yana su altında bulunuyor ve bu da onu keşfetmeyi zorlaştırıyor.
Aa, harbiden ha.
Ancak Doktor Forey bu kuyuya gizlice bir göz attığını belirtti. Bilim insanı burada başka bir gizemli lahitin saklandığını ve belirsiz sembollerle kaplı bir taş levha gördüğünü söyledi.
Nasıl? Ha.
Mısır bilimciler şafta adını verdiği için bunun Osiris'in mezarı olduğunu varsaydılar.
Çok ilginç ya. Hmm.
Eski Mısır mitlerine dayanan birçok teoriye göre Osiris, eski Mısırlılara gizli bilgiler sağlayan tanrısal bir medeniyetin temsilcisiydi.
O da olabilir.
Yani mezarının soygunculardan uzakta, yalnızca uzaylı el yazmalarının ve kozmik teknoloji örneklerinin saklandığı bir yeraltı kompleksinde olması oldukça olası görünüyor.
Rehber gibi. Hmm.
Bir de milattan önce yaklaşık üçüncü yüzyılda yapılan bu esere bakın. Aslında bu metalden yapılmış en eski Mısır aksesuarıdır. Keşif ilk yapıldığında eserin bilinmeyen bir yöntem kullanılarak kalıplandığına inanılıyordu. Ancak malzeme üzerinde yapılan son araştırmalar içinde yüksek konsantrasyonda nikel bulunduğunu ortaya çıkardı.
Ne var? Aa, nikel. Ulan oraya kadar ha, evrimleşti mi lan nikeli işleyecek kadar?
Bu da meteorik bir kökene işaret ediyordu. Evet, Mısırlılar kelimenin tam anlamıyla uzaydan gelen mücevherlere sahiplerdi.
Ulan çok ilginç ya.
Bilim insanları antik Mısır rahiplerin göktaşı çarpmalarını dikkatle izlediğini öne sürüyorlar.
Hmm.
Onlar için gökten gelen metalin özel bir değeri ve dini bir önemi vardı.
Hmm.
Bu nedenle metalden yapılan eserin bir hazine olarak mezara konulması oldukça doğaldı.
E tabii.
Ancak teorisyenler bu tür eserlerin uzaylı uygarlıkların temsilcilerinden gelen hediyeler olduğuna inanıyorlar.
Hı.
Tabii uzaylıların sadece küçük boncuklar getirmesi de kulağa mantıksız gelmiyor değil.
Yani ne yapacak abi, dinlenme tesisinden kolye getirdim der gibi.
Tutankamon'un hançeri yaklaşık üç bin üç yüz yıl önce Firavun'un mumyası ile birlikte gömülmüştü. Ve aslında bu hançer de bir göktaşından yapılmıştı.
Hadi be ulan karizmaya bak.
Ancak bu eserin en etkileyici yanı metalinin kozmik kökeni değil, kalıplanmış olması ve üzerinde ince ve detaylı süslemeler bulunmasıdır. Öyle ki o yıllara ait diğer meteorik demir buluntularında böyle bir şey gözlemlenemiyor.
Oğlum nasıl yaptınız siz o yıllarda bunu ya?
Tabii o zamanın en iyi zanaatkarlarının firavunlar için süslemeler yaratması pek şaşırtıcı değil. Ancak yine de bazı araştırmacılar hançerin uzaylılardan gelen bir hediye olduğunu düşünüyorlar. Bununla birlikte eğer eski Mısırlılar gerçekten uzaylılarla bilgi alışverişi içindelerse onu kesinlikle çok iyi saklamışlar. Öyle görünüyor ki sıradan insanlar bunu yapamazdı.
Hala bulunamadıysa iki bin yıldır.
Peki ya eski Mısırlıların kendileri de uzaylı olabilir miydi?
Öyle olsun.
Kulağa çok saçma geliyor olabilir.
Ya gelip burada üs mü yapıyorlar yani?
Şöyle ki Nefertiti'nin kökeni, ölüm tarihi veya nereye gömüldüğü hakkında hala kesin bir veriye sahip değiliz. Bu kadın birdenbire ortaya çıkmış ve sonra bir anda ortadan kaybolmuş gibi görünüyor. Ancak Nefertiti'nin eski Mısır'da önemli bir nüfuza sahip olduğu da aşikardır.
Allah Allah.
Kocası Firavun Akhenaten'le aynı boyda tasvir edildiği resimlerde bunu kanıtlar. Ve kraliçenin ünlü büstü, modern güzellik standartlarını şaşırtıcı bir şekilde karşılayan görünümüyle hala çoğu insanı etkiliyor. Bilim insanları ise Nefertiti büstünün son derece yetenekli bir heykeltıraş tarafından yapıldığını doğruluyorlar.
Hmm, zaman yolcusu gibi. Başka işi yok muymuş o heykeltıraşın?
Aslında araştırmacılar bu heykeltıraşın Nefertiti'nin yüzünü matematiksel olarak simetrik görünmesi için değiştirmiş olabileceğini düşünüyorlar.
Ha, yani başka işi varsa anlarsın.
Hiçbir zaman bulunamayan kraliçenin gözü ise ayrı bir gizem yaratıyor.
Adam her işinde simetri hastasıysa.
Bazı Mısır bilimciler heykeltıraşın çalışma aşamalarından birini göstermek için gözü kasıtlı olarak ihmal ettiğini öne sürüyorlar.
Hmm.
Ancak eksik gözün aslında bir tür yüksek teknolojili implantı işaret ettiğine dair inanılmaz bir de teori var.
Vallahi ne diyorsunuz? Video gayet güzeldi. Zaten bayağıdır da izleyecektim bu Aklınızda Bulunsun kanalını. İyi oldu hep beraber izlediğimiz. Ya e, şeyi de görmüştüm ben mesela. E, videodayken çok bölmek istemedim de e, çok ince yani milimlik e, demir eşyalarla katarak ameliyatı falan yaptıklarını gördüm. Ameliyat demeyeyim de yani cerrahi müdahaleler falan yapıldığını görmüştüm yani. Adamlarda bir e, mühendislik ya da bir işte ihtiyaca göre o e, eşyaları kullanma, yaratma kısmı yadsınamaz bir gerçek. Ve iki bin yirmi, hadi iki bin yıllık e, gizem hala kendini koruyacak seviyede. Hani Nefertiti olayına bir şey demiyorum çünkü e, hani bilginin taşınması, kaydedilme işi her şey olabilir ama işte abi e, hala bilmediğimiz bir sürü şey var. Neyse. Videoyu beğendiyseniz efendim aşina bulduğumuz üzere videoya yorum yapmayı, beğeni yapmayı ve hala takip etmiyorsanız da takip ederseniz de seviniriz efendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir bu videodan. Görüşmek üzere.